Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Kuzu tören alanına teşrif etmişlerdir. Arz ederim. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kamu Kurum ve Kuruluşlarının değerli temsilcileri, Sayın İlçe Başkanım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, Sayın İl Genel Meclis Üyeleri, Sayın Belediye Meclis Üyeleri, Sayın Sivil Toplum Örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz ve çok değerli Çan halkı. Sıtkı Turan Spor Aktivite Alanı açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Muhterem Başkanımız Abdurrahman Kuzu, sevgili eşim, rahmetli Sıtkı Turan Hoca'nın isminin bir spor aktivite alanında yad edilmesi çalışmanız beni çok duygulandırdı, mutlu etti. Bu açılış töreninde aranızda olmayı çok arzu ederdim. Kendim İstanbul'dayım ama gönlüm orada. Bu zarif davranışınızdan dolayı size, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hizmetlerinizin artarak devam etmesini diliyorum. Yüce Mevlam yolunuzu açık etsin. Vefa gösterenlere vefa gösterilir. Unutmayalım, baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş. Orada bulunan herkese sevgiler, saygılar, selamlar yolluyorum. Emine Turan. 75. Yıl Murat Köse İlköğretim Okulu Halk Oyunları ekibini gösterilerini sunmak üzere alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum efendim. Değerli misafirler, genç, dürüst, çalışkan belediye başkanımız Sayın Abdurrahman Kuzu'yu konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum, arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İlçe Başkanım, kamu kurum kuruluşlarının değerli yöneticileri, siyasi partilerin değerli temsilcileri, il genel ve belediye meclis üyesi arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, mahalle muhtarlarımız, değerli basın mensupları, değerli hanımefendiler, beyefendiler ve kıymetli Çanlılar. Ben öncelikle hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyor ve Çan Belediyesi'nce yapımı tamamlanan Sıtkı Turan Spor Aktivite Alanı açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, artık her cuma gelenekselleşen açılışlarımızla yine karşınızdayız. Hatırlarsanız İmam Hatip Lisesi ile başladık, oradaki alan düzenlemesiyle. Sonrasıyla Necip Fazıl Kısakürek Spor Aktivite Alanı ile devam ettik. Geçen haftada 13 trilyonluk altyapı yatırımının startını hep birlikte verdik. Ve bugün de Allah'a şükürler olsun ki yine bir açılışla karşınızdayız. Tabii şöyle bir endişemiz de var. Her cuma sizi yoruyoruz ya, böyle bizden bıkacaksınız diye de korkuyoruz ama bir eserle karşınıza çıkıyor olmak o anlamda bizi cesaretlendiriyor. Umarım sizi yormuyoruzdur böyle. Evet. Artık çünkü şu hale geldi. Arayanlar mesela şöyle diyorlar. Bu hafta da bir açılış yapacak mıyız falan. Bu hale geldi, Allah'a şükürler olsun. Ben buradaki projeye geçmeden önce geçen hafta yaptığımız altyapı ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü o yatırımı hala anlayamayanlar var bakın. Az önce bedelini söyledim. Yaklaşık 13 trilyonluk bir yatırım dedik. Ve bir yıl sürecek bir yatırım. Şimdi orada startı verdik ya, şöyle yorum var. Ya niye yollar hala kötü, niye altyapı bitmedi? Arkadaşlar 20-25 yıl beklemişsiniz, kimse sesini çıkarmamış. Daha bir haftada Çan'ın %80'inin altyapısını çözemeyiz, öyle değil mi? Ve orada biz şunu söyledik bakın. Bir yıl sürecek ve sizlerden sabır istedik. Ve sonrasında şunu da özellikle ifade ettik ve söz verdik. Çünkü yollarla ilgili sıkıntımız var. Yollarımız kötü. Ama biz göreve geldiğimizden beri planlı gidiyoruz bakın. Şunu yapmayacağız dedik. Altyapıyı bitirmeden şov olsun diye hemen üzerindeki yolu tamamlamayacağız dedik. Çünkü bu sizin paranız bakın. Bizim cebimizden çıkmıyor bu. Ve bizim Çan'ın parasını harcama gibi bir lüksümüz yok. Boşa harcama gibi bir lüksümüz yok. Ve planlamamızı yaptığımızı göstermek için örnek veriyorum bakın. Altyapıdan sonra Üzerine asfalt dökeceğimiz yerler ki bu 35 bin ton asfalt ihalesine girdik ve inşallah ayın 25'inde asfalt ihalemiz var. Yani altını bitiriyoruz, asfalt dökülecek yerin asfaltını da şimdiden ihalesine girdik, alıyoruz ve ona da devam edeceğiz. Yine parke yapacağımız yerlerle ilgili de 140 bin metrekare parke ihalesine de girdik. Onu da 5 Temmuz'da yapıyoruz ihalesini. Yani söylediklerimizin hep altı dolu şeyler. Asfaltı da, parkesi de, altyapısı da devam eden süreçler. Orada sizden anlayış ve sabır istiyoruz. Ha şunu da biliyoruz bakın. Geçen hafta ben konuşmamda özellikle şunu söyledim. Yerin altına altın gömüyoruz dedim. Öyle değil mi? Ha, altının kıymetini kim anlar? Sizin gibi çanlılar, kuyumcular anlar. Birileri anlayamaz, öyle değil mi? Onlarla da bir derdimiz yok. Evet, bugünkü yatırımımıza gelince özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Niye spor aktivite alanı? Bakın bizim 7 tane spor aktivite alanı projemiz var. Bu ikincisi. İşte haftaya düğün salonunda beraber olacağız. Oraya da yaklaşık 1,5 trilyonluk bir yatırım yapıyoruz. Ondan sonra işte Osman Efendi Mahallesi'ndeki spor aktivite alanı vesaire böyle devam edecek. Niye spor aktivite alanı dedik? Çünkü bu konseptin içinde bakın büyük şehirlerde gördüğümüz konsept buydu. Ben mesela gittiğimde Ankara'nın girişinde böyle yerler gördüğümde imrenirdim. Şimdi biz park dendiğinde ondan park demiyoruz. Parktan biz şunu anlıyoruz. Bir tane salıncak, iki tane tatravelli. Bu değil bakın. Şu konseptin içinde bakın çocuklar için bir çim sahamız var. Tartan zemin var. Yani bu aileye hitap ediyor. Anne baba geldiğinde onlar yürüyüş yapacak. Yorulunca kamelyada oturacak. Çocuk oyun grubunda çocuk oyununu oynayacak. Tartan zeminde yürüyüş vesaire. Yani her şey var bu konseptin içinde. Onun için özellikle spor aktivite alanı ile böyle devam ediyoruz. Ve bu projeyi planlarken de özellikle okulumuzu da düşündük. Çünkü biz göreve geldiğimizde evet Çan'a bir şeyler yapacağız ama okulları kesinlikle ihmal etmemeliyiz gibi bir stratejimiz vardı. Bunun nedeni de şu bakın, okullarda sizin en kıymetlileriniz okuyor, öyle değil mi? Çocuklarınız, torunlarınız. Ve sizin o kıymetlilerinize sahip çıkmak da bizim görevimiz. Okullara şu ana kadar 4 tane okul halı saha kazandırdık. İşte Osman Çaneri, Özel, İmam Hatip ve bugün de bu. Bunu okulu düşünerek de yaptık. Çünkü Murat Köse İlköğretim Okulumuz gerçekten fiziki anlamda güzel bir okul. Ama çocukların oynayabileceği böyle bir çim saha yok. Beton bahçenin içi. İşte şimdi burada okuldaki öğrencilerimiz de gelip burada güzelce sporlarını yapacaklar ve bu alanı da kullanacaklar inşallah. Ve eski halini de buranın bilirsiniz. Onu da resimledik bakın. Eskiden burası karanlık hizbe bir yerdi. Şimdi akşam gelin bakın burada ferah, nezih, herkesin kullanabileceği bir yer haline geldi çok şükür. Evet, yine Niye Sıtkı Turan? Onu da şöyle izah edelim bakın. Sıtkı Turan Çan için bir değerdi. En başta bir eğitimciydi bakın. Ben de onun öğrencisiydim ve Çan'da çoğu insan onun öğrencisi olmuştur. Sıtkı Turan bir değerdi ve dürüst biriydi bakın. Ve Çan'da bir iz bırakmış biriydi. Ve biz de Çanlılar adına, sizler adına ona vefa göstermek istedik ve adını Sıtkı Turan koyduk. Doğru yaptık mı sizce? Evet, Çan'da yaptığı işle dürüst olan insanlara sahip çıkmak Çanlıların görevi. Ve o görevi de sizler adına biz yaptığımız için böyle bir vefa gösterelim istedik. Ve doğru da yaptık bence. Çünkü bunu hak eden biriydi. Biliyorsunuz elin bir trafik kazası sonucu kaybettiğimiz bir milletvekilimizdi. Rabbim ona da, bizim sevdiklerimize de, yitirdiklerimize de inşallah merhamet etsin diyoruz. Ve ismi koymadan önce tabii ki onun oğluyla, eşiyle konuştuk. Onların rızasını almamız gerekiyordu. Onlar da memnuniyetle kabul ettiler sağ olsunlar. Ve bugün de buranın adı Sıtkı Turan oldu. İnşallah onun adı da burada uzun yıllar yaşayacak diyoruz. Evet. Az önce Emine Hanım'ın eşinin mesajında da vardı. İşte vefa gösterenlere vefa gösterilir diye. Çanlıların mayasında, sizin mayanızda vefa göstermek var bakın. İşte onun için de böyle bir hareket tarzımız oldu. Evet, ben sözlerimi çok uzatmayacağım. Velhasıl böyle güzel bir proje oldu. İnşallah Rabbim bundan sonra da bizleri sizlerle böyle güzel açılışlarda buluştursun diyor. Tesisimizin hem okulumuza hem mahallemize hem Çan'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, açılış törenini gerçekleştirdiğimiz, spor aktivite alanına ismini verdiğimiz eski Çanakkale milletvekillerinden merhum Sıtkı Turan'ın oğlu Sayın Recep Yavuz Turan'ı aile adına duygu ve düşüncelerini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, çok değerli misafirler.
Karşınızda bir babanın bırakabileceği en büyük mirasa sahip bir evlat olarak bulunuyorum. Miras ne para ne pul. Baki kalan kubbede hoş bir sedaymış. Hayatımın her anında Sıtkı Hoca'nın bıraktığı hoş sedalar karşıma çıkıveriyor. Bunun nasıl bir mutluluk olduğunu anlatmak imkansız. Bakın yine bugün burada Hakk'a yürüyüşünün 14. yılında o sadaya kulak vermiş birisi, Sıtkı Hoca'nın bir öğrencisi, Sayın Belediye Başkanımızın yaptığı hizmetlerden birine onun adını vermiş. Bizim de burada sizlerle konuşmamıza vesile oluyor. Ne büyük mutluluk. Bizlere bu güzel spor aktivite merkezini kazandıran, adını Sıtkı Turan olarak veren Abdurrahman Kuzu'ya, Sayın Başkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Halka hizmet, hakka hizmettir. Hizmetlerinin devamını diliyorum.
Bugün burada mutluluk, gurur ve aynı zamanda duygu dolu bir program yaşıyoruz. Çan Belediye'mizin Belediye Başkanı Abdurrahman Kuzu öncülüğünde yaptığı güzel hizmetlerden birinin daha açılışı için burada toplanmış bulunmaktayız.
Evet, hayırlı olsun.
Abi sana verir. Şuradan alalım.